Selamünaleyküm değerli beş vakit dua dinleyicileri. Bugün sizlere hayırlı bir iş bulmak için okunacak duayı tilavet edeceğiz. Bu duayı sadece iş bulmak için değil, evinize huzur bulmak için, hayırlı rızık için okumakta fayda var. Duamıza geçmeden önce yapılması gerekenleri size kısa ve öz şekilde anlatmaya gayret edeceğiz. Bir işe başlamadan önce yapılması gereken en önemli şey samimi bir niyet ya da sahih bir niyet. Diğer bir tabirle salih bir niyet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştu. Ameller niyete göredir. Herkes sadece niyetinin karşılığını alır. Kim Allah ve Resulü için hicret ederse hicreti Allah ve Resulünedir. Kim de erişeceği bir dünyalık veya evleneceği bir kadından dolayı hicret ederse onun hicreti de hicretine sebep olan şeydir. Şimdi bakın, hadis kısa ve öz ama içeriği nedir aslında? İnsanların amelleri niyetlerine bağlıdır. Güzel bir niyet edersek, Rabbim ben hayırlı bir iş bulmak istiyorum, helal rızık istiyorum şeklinde sahih bir niyet edersek, biiznillah niyetimize binaen de istediğimiz o işi elde edebiliriz ve helal rızka ulaşabiliriz. Sahih bir niyetten sonra arkadaşlar rızkın kesilmesine mani olan şeyi de telafi etmemiz lazım. Mesela o da nedir? İnsanların işlemiş olduğu günahlar. Bundan dolayı da 7 kere tövbe getireceğiz. Yani tövbe edeceğiz ve günahlarımızdan pişman olacağız. Ve onu bir daha yapmamaya da azmedeceğiz. Yani diyeceğiz ki Allah'ım ben günahlarımdan pişman oldum. Hatalarımı affet. Ben bu hatalara bir daha inşallah dönmeyeceğim şeklinde samimi bir şekilde tövbe edeceğiz. Tövbemiz şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Bir kez daha okuyalım. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Bir kere daha okuyalım. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Bir kez daha okuyalım.
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Bir kere daha okuyalım. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Duamızı 7'ye tamamladık. Anlamına sizin için kısaca bakalım hemen. Eğer kendiniz okumak isterseniz Türkçe okunuşa bakabilirsiniz. Anlamı şu şekilde. Her kim Estağfirullahellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etubu ileyh anlamı, kendisinden başka ilah bulunmayan, ebedi hayatla daima diri olan, her şeyin varlığı kendisine bağlı olup kainatı yöneten Allah'tan beni bağışlamasını diler ve günahlarıma tövbe ederim diye yalvarırsa, savaştan kaçmış bile olsa günahları bağışlanır buyurmuş Peygamber Efendimiz. Burada dikkat edilmesi gereken şey, bu tövbe gerçekten insanların geçmişe yönelik tüm günahlarını biiznillah, yani büyük günahlar, kul hakkı hariç bunları ne yapabiliyor? Silebiliyor. İnşallah samimi bir niyetten sonra tövbemizi de edersek inşallah temizlenmiş oluruz. Yani tövbemizden sonra, arındıktan sonra, günahlarımızdan arındıktan sonra Rabbimizin rızık kapısına gidip Rabbimizden isteklerimizi daha açık ve net bir şekilde isteyebiliriz. Rabbimizin karşısına günahkar çıkarsak isteklerimizin kabul edilme olasılığı da o kadar zayıf olur. Bundan dolayı da güzel bir tövbe. Tövbeden sonra ne yapacağız? Değerli Beş Vakit Dua dinleyicileri. Tövbeden sonra da duamız var. Bu duamızı Allah nasip ederse 7 kere ben okuyacağım ama siz bunu gün içerisinde 70'e tamamlamaya çalışın. Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Duamızı 10 kere dinlerseniz 70'e tamamlamış olursunuz. Duamız şu şekilde. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyin lena min emrina raşeda. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyin lena min emrina raşeda. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Rabbena آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Bir kez daha okuyalım. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Bir kez daha okuyalım. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Duamızı 7'ye tamamlamış olduk. Anlamına geldiğimizde, ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır. Ey Rabbim, göğsümü aç, genişlet, işimi kolaylaştır, dilimde bulunan düğümü çöz de insanlar beni anlasın. Amin. Değerli beş vakit dua dinleyicileri, katından bir rahmet derken Rabbimizin katından rahmetin içini farklı şekilde doldurabilirsiniz. Bu helal rızık olur, güzel iş olur, güzel eş olur, güzel ev olur, güzel araba olur. Yani rahmetin içini siz salih niyetle, samimi bir niyetle istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Yani bu duayı okurken sadece iş bulmak için değil, her türlü samimi ve güzel olan istekleriniz için bu duayı okuyabilirsiniz. Anlamını bir kere daha okuyalım. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır. Ey Rabbim, göğsümü aç, genişlet, işimi kolaylaştır, dilimde bulunan düğümü çöz de insanlar beni anlasın. Amin. Rabbim inşallah bu dua vesilesiyle Sizlere rahmet pınarından sizler için hayırlı olan her şeyi, hayırlı iş, hayırlı eş, hayırlı ev, hayırlı araba, hayırlı ömür, hayırlı evlat gibi içini sizin dolduracağınız her türlü isteklerinizi Rabbim kabul eylesin. Değerli Beş Vakit Dua dinleyicileri, kanalımıza destek amacıyla yorum yaparsanız, beğenirseniz ve bir de paylaşırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.